Anne, ayaklarım nerede?
Neydi buranın adı?
Büyük şelale.
Yedi Göztepe mi?
Yedi Göz Şelalesi mi?
Büyük şelale.
Burası Aladağ Yedi Göz Şelalesi. Aladağ varmadan geride. Doğayla iç içe muhteşem bir yer. Yolunuz Aladağ'a düşerse mutlaka uğramanız gereken bir yer diye düşünüyorum. Suyu çok güzel. O kadar berrak ve temiz ki. Ve tabii ki buz gibi soğuk. Yolu da gayet güzel, rahat. Kötü bir yol değil.
Ha, Nisa Merve, siz düşersiniz ya. Şu.
Nisa Merve, buz gibi suya girmek ister misin?
Pijama giydim daha rahat girmek için.
Merve, Nisa.
Gidiyorum, gidiyorum.
Su nasıl, soğuk mu?
Suyun oraya gitsen şey.
Ama hasta olursun, çok fazla gitme.
Şuradan geçtiği zaman
Merve, su nasıl? Soğuk mu?
Şu tarafa doğru bir gidelim.
Merve, Nisa, su nasıl?
Çok buz gibi ama çok güzel.
Çok güzel. Aa, üstün başın çok kirlendi. Merve, kayma.
Bir şey olmaz. Çünkü sonuçta burası şelale.
Sonuçta burası şelale. Bayan çok bilmiş. Sevdin mi burayı? Evet, şu an çocuklar öte tarafa gitti. Bakalım ne yapacaklar.